Öncelikle tüm Kahramanmaraş hemşehrilerimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Dulkadiroğlu Belediye'mizin düzenlemiş olduğu geleneksel 29. Boyalı güreşlerine Genel Başkan Yardımcılarımızın, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimizin katılımıyla gerçekleştiriyoruz. Sağ olsun Genel Merkez heyetimiz, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamlarını şehrimize, Kahramanmaraş'ımıza, Kahramanmaraş halkına getirdiler. Gerçekten onur duyduk ve mutlu olduk. Genel merkezimiz Kahramanmaraş'ta yapılan her türlü organizasyonda daima belediyelerimizin ve bizlerin yanında olmuşlardır ve olacaklardır da, buna inanıyoruz. Tekrardan burada güreşen Türk güreşçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
Burası adeta Kırkpınar'ın bir alternatifi veya işte Kırkpınar'daki heyecanın yaşandığı bir alternatif şölen gibi. Biz de bu heyecanı yaşıyoruz. Tüm sporcularımıza başarılar diliyoruz. Mehmet Akpınar Başkanımıza ve bu organizasyona emeği geçen tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
29 senedir süregelen Boyalı Güreş Festivali'ndeyiz burada. 29.sunu düzenliyoruz. Sadece bir güreş festivali yapılmıyor. Aslında Kahramanmaraş'ta bütün hemşehrilerimizin katıldığı, bütün sağ sol demeden her kesimin yer aldığı, bütün siyasilerimizin yer aldığı, milletvekillerimizin, idarecilerimizin teşrif ettiği, aynı zamanda Bertiz'in kabarcık üzümünün birincisinin seçildiği bir festivaldayız. Birliğin, beraberliğin, kardeşlik ruhunun yaşatıldığı bir gün. Bütün misafirperverlikler, ev sahiplikleri, Türkiye'ye örnek olacak bir festival, bir güreş festivali. Her evde Kahramanmaraş'ın yöresel yemekleri pişiriliyor ve güreş meydanından akın akın evlere misafirler davet ediliyor. Görülmeye değer diyorum.
Bu festivalin amacı sesimizi tüm önce şehrimize, sonra ülkemize, sonra da tüm dünyaya hem bu Bertiz'i tanıtmak, hem ilçemizi tanıtmak, hem de buranın ürünlerini tanıtmak. Görüyorsunuz müthiş bir coşku var. Sabah saat 7.30-8'de ben buradaydım. 8'den bu saate bu coşku hiç kesilmedi. Yaklaşık burada 3000 kişi var, 3000 kişi de dışarıda var. 6000 kişi bu bölgede şu anda coşkulu bir şekilde güreşleri seyrediyorlar. Hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Misafirperverler, Boyalı köylülerimize teşekkür ediyorum. Bu kadar misafiri evlerinde ağırladılar, misafir ettiler. Bunu severek yaptılar. Hiçbir tanesinin yüzü düşmedi. Saat şu anda 5 civarı, hala aynı heyecanı taşıyoruz. Tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum.
Bir Bertizli olarak onlarla övünüyorum. Allah bana Bertiz'e, Bertizlilere hizmet etmeyi nasip ettiği için oldukça mutluyum. Elimden geldiğince tüm hemşerilerime hizmet etmeye gayret edeceğim, çalışacağım. Biz bir kooperatif kurduk, işletme kooperatifi. Bu kooperatifimizde kabarcık üzümümüzü, cevizi, sumak ekşisi, nar ekşisi, meyve kuruları hepsini inşallah. Burası 50 kilometrelik bir vadi. Ahır Dağı ile Engizek Dağı'nın arasında 50 kilometre, 22 tane köyümüz var. Hepsi bu insanların vatanperver. Vatanı için canlarını verirler. Şehirleri, ülkeleri için gözlerini hiç kırpmazlar. Üreten insanlar çok dürüst ve vefakar insanlar. Biz bunu İstiklal Harbi'nde gördük. Kahramanmaraş'ta 3500 çeteyle istiklalimize en büyük katkı sanan Bertizli hemşerilerim. Dediğim gibi Bertiz bambaşka bir şey. Kabarcık üzümünden midir, cevizindendir bilmiyorum ama insanları şirindir, insanları gururludur. Onun için ben burada olmaktan, bugünkü bu coşkunun bir parçası olmaktan oldukça mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah kabarcığımızı, cevizimizi, bu ürünlerin hepsini kooperatif aracılığıyla önce şehrimize, sonra ülkemize, sonra da tüm dünyaya hem tanıtacağız hem de satacağız. İnşallah kabarcığı tatmayan kimse kalmayacak.
Sene 89'lu yıllarda buraya 4 basamaklı bir statla toprakta başladığımızda aradan 6 yıl geçince ilk defa vali gelmişti Bertiz'e. Biz de o yaş 16-17 yaşlarındaydık. Bertiz'e vali geldi diye çok sevinmiştik. Ama çok şükür bu güreş festivalimizin, bu atasporumuzu sürdürmemiz, bu köy halkımızın sadece erkekleri değil, bunu bayanları da gördünüz Neşe Hanım. Yani köy halkı bu güreşi resmen yaşıyor yani. Bu sene de zaten artık bayanlar da gördünüz stadın içinde. Fatih Başkan'la az önce onu da istişare ettik. Seneye inşallah bayan tribünü yapacağız. Sadece bayanlara özel bir tribün planladık. Eksiklerimizi daha da gidermeye çalışıyoruz. İşte bu bir atasporumuz. Yani atasporu geleneğimizi sürdürmek, yaşatmak, Bertiz'imizi tanıtmak, Bertiz'imiz adı üstünde saklı bir bahçe, saklı bahçesini göstermek Ahır Dağı'nın arkasında. Bunlara vesile olduğu için bir sporumuzda elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Siz değerli dostlar da buna destek veriyorsunuz, bizi övüyorsunuz, bizi tanıtıyorsunuz, bizim kültürümüzü anlatıyorsunuz. Bizim Bertizli'nin kültürü bize misafir gelince mutluluğu yaşayan bir belediye başkanı, bir gazeteci evinde o misafir ettiyse onur duyan bir millet. Biz misafirperverli bir ben de değil tüm Bertiz böyle. Onun için de çok coşkulu, güzel bir güreş geçiyor. Herkesin, gelenin, katılanın, katılamayanın ayaklarına sağlık, katılanların, katılamayanların da hepsini seneye bekleriz daha ihtişamlı bir şekilde.